AK Parti Canik Gençlik Kolları üyeleri Genç Nesiller Temiz Eller Projesi kapsamında Canik'te bulunan Karşıyaka Anadolu Lisesi'nin duvarlarındaki yazıların üzerlerini boyayarak kirli görüntüyü ortadan kaldırdı. Partililer ve okul müdürü Erdal Eş ellerine aldıkları fırçalarla duvardaki yazıların üzerlerini boyayarak kapattı.
Hadi Serhat, fırçası olanlar geçsin şuraya. Yavaş yavaş.
Yaptıkları etkinlik hakkında açıklamada bulunan AK Parti Canik Gençlik Kolları Başkanı Serkan ASMA, AK Parti Gençlik Kolları olarak ilçede bir farkındalık oluşturmak istediklerini söyledi.
AK Parti Canik İlçe Gençlik Kolları olarak ilçemizde bir farkındalık yaratalım dedik. Ne yaparız dedik. Gençlik kolları arasında gençlik kolları içinden ve dışından kardeşlerimizin katılımıyla bir proje komisyonu oluşturduk. Bu proje komisyonunda 20'ye yakın arkadaşımız Canik'te sokakları birer birer gezdiler ve benim de kendimin mezun olduğum Karşıyaka Anadolu Lisesi'ni seçtiler.
Karşıyaka Anadolu Lisesi Okul Müdürü Erdal Eş, yapılan çalışmanın duyarlı bir davranış olduğunu söyledi.
Temiz Nesil Temiz Eller diye bir proje hazırlamışlar. Sağ olsunlar bugün burada kirleten arkadaşlarının vermiş olduğu hasarı tamir ediyorlar, düzeltiyorlar ve çok güzel bir okulumuza katkısı olan proje hazırlamışlar. Teşekkür ediyorum hepsine.